Kazanılmış haklarını almak için başlayan hak direnişi verilen sözlerin hala yerine getirilmemesinden ve sürüncemeye bırakılarak söndürülmeye çalışılması karşısında yine bu meydandayız. Söyledik yine söylüyoruz. Haklarımızın gasp edilmesine izin vermeyeceğiz. Uyar madencilik mağduru işçilerin tazminat haklarının ödeneceğine ve sorunun çözüleceğine dair A K P Grup Başkan Vekili Sayın Özlem Zengin, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile bizzat görüşmelerde, taahhütlerde bulunmuşlardı. Bizzat Süleyman Soylu on beş Ocak tarihine kadar sorunu çözeceğim dedi. Enerji ve İçişleri Bakanlığı'na bağlı bürokratlar ve komisyonlarla defaten görüşmeler yapıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından torba yasa içerisinde bu sorunun çözülmesi yönlendirmesi yapıldı. Bizlere A K P olağan kongresi sonrasında yasa çıkarılacağı beyan edildi. Ancak aylar geçmesine rağmen ne yasa çıktı, ne sözler tutuldu, ne haksızlık giderildi, ne de somut tatmin edici çözümler üretildi. Biz sorunun siyasal iktidar tarafındaki muhataplarına çözüm için defalarca sesimizi duyurduk. Görüşmeler yaptık. Bu yüzden biz bir kere daha hakkımız için yollara düşmeden önce uyarıda bulunuyoruz. Biz sadaka istemiyoruz. Biz hakkımız olan bir talepte bulunmuyoruz. Biz gasp edilen haklarımızın karşılığını istiyoruz. Üstelik biz başka bölgelerde mağdur edilen işçi kardeşlerimizin bizimle dayanışmasını ve hak mücadelesini temsil ediyoruz. Patronların milyar dolarlık vergi borçları bir kalemde siliniyor. Milyarlarca dolarlık teşvikler, ihaleler veriliyor. Sadece altmış iki kişinin seyahat ettiği uçuş garantili havaalanlarına on binlerce yolcu garantisi verilip halkın sırtına yük olan sermayenin bir dediği iki edilmiyor. Bizler bu yüzden sadece pandemi döneminde dahi evine ekmek götüremediği için yaşamına son veren yüzlerce işçinin kod yirmi dokuz uydurmasıyla işten atılan ekmeğinden edilen ücretsiz sorumlu izne ayrılan işçilerin de onurunu temsil ediyoruz. Biz sadece kendimiz değil, sağlığını, geleceğini yerin derinliklerinde kaybeden işçi arkadaşlarımızın da sesiyiz. Ülkemizde sesini duyuramayan hakkın arama kanallarını henüz yaratamamış işçi kardeşimize sesiyiz. Biz ne bize verilen sözleri ne de bize yapılanları unutmuyoruz. Size söyledikleri hakkımızı alana kadar yolumuzdan dönmeyeceğiz. Size söyledik, ölmek var, dönmek yok. Biz hakkımız olanı istiyoruz. Biz çocuğumuzun eğitimi, sağlığı, geleceği, boğazından geçecek aşı için çalışıyoruz. Bunu çal- çalmanıza izin vermeyeceğiz. Bizi tanıyorsunuz. Bir şey yapacağız dediysek, takip edeceğiz dediysek yaparız, takip ederiz. Ankara'ya giden bütün yolları, hatta hava yollarını dahi tutsanız bir yolunu bulur, varır sesimizi duyururuz. Siz sanıyorsunuz ki Ankara'nın dört kapısı var. Yanılıyorsunuz. Ankara'nın dört bir yanı bize açılan kapı tekrar yeniliyoruz. Sözlerinizi yerine getirin. Çok kolay söz namustur, onurdur diyorsunuz. Bu sözleri sarf etmek ve yerine getirmemek öylesi ne anlama gelir? Biz işçiler Ankara'yı bizi gösteren bizim temsilcilerimizin olduğu yerde Olduğu yer olarak biliyoruz. Yoksa öyle bir Ankara yok mu? İşçinin, köylünün bir Ankara'sı yok mu? Bu Ankara hep sermayedarların çıkarlarını mı korur? Eğer işçinin kazanılmış hakkını vermeyeceksiniz, biz bildiğimiz o eski Ankara'ya geliriz, hakkımızı almadan da dönmeyiz. Bizim hafızamız sandığınızdan güçlü. Verdiğimiz sözler noktası virgülünde aklımızda şimdi. Eğer halkın işçinin temsilcisiyseniz, eğer bizi kandırmaya çalışmayın. Sözünüzü tutun. Sizin bir gözünüz varsa milyon gözümüz var bizim. Biz yola çıkarsak milyonlarca işçinin, emekçinin gözü, sözü ve kalbini bizimle olacaktır. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.